Mensupları, öncelikle Kurban Bayramı münasebetiyle düzenlenen il bayramlaşma programımıza katılımlarınızdan ve teşriflerinizden dolayı ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Aslında biz dün ve bugün iki bayramı birlikte yaşıyoruz. Bir, hepinizin de malum olduğu gibi Kurban Bayramı'nı yaşıyoruz. Bir de dün 6 Haziran'dı. Belki bayramın birinci günü olması nedeniyle biraz belki bayram ön plana çıktı. Ama unutmamak ve hatırlatmak açısından da 6 Haziran biliyorsunuz Karabük için önemli bir tarih ve önemli bir dönüm noktası. Çünkü 6 Haziran 1995'te Karabük'ün il olduğu tarih. Aslında bu yılda Karabük'ün il oluşunun 30. yılını kutluyoruz. Evet, genç bir iliz. Evet, il olma sürecinde belki bundan sonra daha uzun bir yolculuğumuz var. Ama 6 Haziran Karabük'ün 30. yılı olması nedeniyle aslında 3 Nisan 1937'den 6 Haziran 1995'e uzanan bu yolculukta Karabük önce bir genç bir ilçe, arkasından genç bir il ve bu yolculuğu devam ediyor. Ben Karabük'ün hem kurulmasından hem il olmasına hem bugün bu noktalara kadar gelmesine kadar emek veren, katkı sağlayan tüm devlet büyüklerimize, katkı sağlayan Karabük hemşehrilerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum ve 30. yılınızı da tekrar kutluyorum. Hepinizin bildiği gibi bayramlar birliğin, beraberliğin, kardeşliğin, paylaşmanın olduğu günler. Bu müstesna günler. Gerçekten az önce içeride küçük sohbetimizde de paylaştık. Karabük'te bayramın ruhuna uygun o birliği, beraberliği, kardeşliği ve paylaşmayı halen çok güzel yaşatılıyor ve görüyoruz. Bundan da gerçekten çok memnun oluyoruz. Bu paylaşmayı, bu birliği ve beraberliğimizi koruyarak biz Karabük'ün bundan sonra daha gelişip kalkınması noktasında daha güzel günleri göreceğimize ben yürekten inanıyorum. Yeter ki şu salondaki tabloyu biz her daim, her işimizde, yaptığımız her çalışmada bu birliğimizi, beraberliğimizi ve şu salondaki tabloyu yansıtalım. Bu tablo çok kıymetli. Çünkü bu tablo Karabük'ün özeti. Bu özet ki Karabük'ü önümüzdeki dönemde inşallah çok daha iyi yerlere taşıyacaktır. Bunu yürekten inanıyorum. Ben tekrar bu salonda bulunan kıymetli hemşehrilerimize, uzaktan yakından gelen misafirlerimize, Gelemeyen tüm Karabük hemşehrilerimizin bayramını tekrar tebrik ediyorum. Sizlere ailenizle, sevdiklerinizle, çocuklarınızla, eşlerinizle güzel bir bayram diliyorum. Her gününüz bayram tadında olsun. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı bayramlar, bayramınızı tebrik ediyorum.
2037 vizyonu.
2037 ama 6 Haziran.
6 Haziran 3 Nisan 2037 vizyonu.